MasterChef'te bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adayları bakın kimler oldu. Potaya giren son iki isim kim? MasterChef'te ortalığı karıştıran o anlar. MasterChef tarihinde yaşanan bir ilk. Bakın bu hafta potaya giren son iki isim kim? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık iyice son düzlüğe geldik. Takımlar beş ve altı kişiden oluşuyor. Ve kaybedilen üst üste iki tane dokunulmazlık oyunu tüm takımı potaya sokabilir. Ve bu yüzden gerçekten yarışmacılar oldukça stresli ve bir o kadar da gerginler. MasterChef'te ilk kez yeni bir şey denendi. Ve yarışmacılara iki adet buton verildi. Ve mavi butona basan ilk takım hangi yemeğin iki puan seçileceğine karar verecek. Sarı butona basan ilk takım ise hangi yemeğe ekstradan bir süre verileceğini belirleyecekti. Ve bu yüzden gerçekten yarışmacılar oldukça fazla zorlandılar. MasterChef reytingsel olarak çok kötü olduğu için yeni yeni şeyler deneniyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Dış çekim yapmayıp sürekli olarak yeni bir şey denenmesini, ünlülerin gelmesi hakkında ne düşünüyorsun? Sence böyle MasterChef'in seyir zevki artıyor mu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın son takım dokunulmazlığını, neden mavi takımın kaybettiğini bir önceki videoda açıkladım. Merak edenler bakabilir. Mavi takım kaybettiği için potaya girecek olan kırmızı takımdan isimler sırasıyla Sezer ve Çağatay olacak. Ve bu hafta gelmiş geçmiş en zorlu pota yaşanacak. Arkadaşım sence bu potadan kim elenir? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.